Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
Merhabalar, ben Operatör Doktor Ulviye Abdullahyeva, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. 11-12 senedir bu mesleği icra etmekteyim. Gebelik takibi, jinekolojik hastalıklar ve günümüzde yaygın olan genital estetikle ilgili çalışmalar yapmaktayım. Kadın hastalıkları ve doğum çok geniş bir branş. Genital estetik, dış genital organların bozukluklarının cerrahi olarak düzeltilmesidir. Bunların sebeplerinden bazıları mesela dış dudaklar normalden çok fazla büyük ve asimetrik olabilirler ve bu görsel olarak hastaları rahatsız edebilir. Onun dışında dar pantolon giyerken rahatsızlık hissedebilirler. Cinsel ilişkide zorluk çekebilirler ve sık sık enfeksiyona sebep olabilir. Bunu labioplasti dediğimiz dış genital dudakların düzeltilmesi işlemiyle bu sorunu çözebiliriz. Onun dışında zor doğumlar, travmalar yırtıklara ve sarkmalara sebep olabiliyor. Bu yine dış genital bölgede anormal görüntüye sebep oluyor ve onun dışında vajinada oluşabilecek genişlik hissi cinsel ilişkide sorunlara sebep olabiliyor. Vajinoplasti dediğimiz vajinanın düzeltilmesi veya daraltılması işlemiyle bu sorunu çözmüş oluyoruz. Ameliyatlar yine hastaya göre karar veriyoruz. Ortalama yarım saatle bir saat arasında sürüyor. Mutlaka hastane şartlarında, ameliyathane ortamında yapılması lazım. Anestezi çeşidini de hastaya göre karar veriyoruz. Lokal veya genel anestezi uygulanabilir. Zor ameliyatlar değil kesinlikle ve ameliyattan sonra hastalar çok kısa sürede günlük hayatlarına dönebiliyorlar. Özellikle ameliyat sonrası dönem daha önemli. Burada temizlik ve bakım şart. Onun dışında doktorun önerdiği ilaçları kullanması çok önemli ve cinsel ilişki yasağına uyulması önemli. Dokular tamamen iyileşene kadar, dikişler tamamen eriyene kadar ki bu süre ortalama 6 ile 8 hafta sürüyor. Cinsel ilişki yasağı koyuyoruz. Yani kadınların genital bölgelerinin estetik olarak düzeltilmesi, iyileştirilmesi kadınların özgüvenlerini artırarak kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlıyor. Ve her kadının güzel görünmeye hakkı var.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.